Evet, selamlar. 10 dakikalık garip serimize devam ediyoruz. Mushroom adasındayız. Bildiğiniz gibi burada bir spawner bulmuştuk abi. Onun şeyleri diğer bölümde mevcut. Koordinatları falan. Şimdilik spawner'la işimiz yok. Çünkü hala odun bulamadık. Diamond falan da bulmuştuk geçen bölümlerde. Hatırlayanınız vardır. Önceliğimiz şu an yemek abi. Yemeğimiz bitti çünkü. Ve hiç... Ya bunları bulduk. İsim etiketi, deri var, ipimiz var. Yani ne şunla iple işte 3 yani 4'e yapılıyor değil mi? 4, 8, 12 tane ipimiz olsa bir de 3 tane tahtamız olsa yatak bile yapabiliriz yani. Hani bir şeyleri yapabiliriz. Tek şeyimiz tahta abi. Yani tek yapmamız gereken tahta bulmak. Şöyle bir şey var. Şeyden de bulabiliriz tahta bu arada. Ne denir? Hani bu mağaralardaki şeyler var dedik. İşte ne bileyim spawnerlardan çıkabilir. Bir de bu end var. Ama end'i nasıl bulacağız? Hiçbir fikrim yok çünkü Enderman çıkmıyor abi. Mesela Enderman çıksa ben bir şekilde onu öldürürüm. Hani ne bileyim şey yaparım, böyle bir yeri kazarım. 2 blokluk zaten o 3 blok olduğu için giremez falan. Oradan tak tak elimle bile vursam öldürürüm diye düşünüyorum. Of. Of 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 of, cennet abi, bak bak. Bunları aldık mı var ya bir stek şey çıkar. Sanmıyorum bir stek çıkacağını da. Yani bayağı yemek çıkar buradan. 2 tane çıktı bile. Şunları bir göm. Kankam ihtiyacım var size, kusura bakmayın. Biliyorsunuz böyle garip bir... La oğlum bir öl. Heh. Seri yaptık. O yüzden siz yapay zekasınız. Ta başka bir blokta spawn olabilirsiniz. Bence bir sıkıntı yok. Gel buraya. İhtiyacım var diyorum kardeşim bak. Ölmemek için öldürüyorum diyorum. Anlamıyorsun. Kaçma. Heh. Spamlaya spamlaya. Şimdi mouse'u boza boza yapacak bir şey yok. Oynuyoruz yani böyle bakalım. Nereye kadar gidecek bu seri? 5 level olmuşuz lan. Vay be. Hiçbir şey olmayan şeyde bile 5 level olmuşuz. Oyunda bile. Hardcore'dayız zaten. Ölünce gidecek. Lan benim meşalemi oraya mı attım ben? Vallahi oraya atmışım. Dur ben onu unutmayayım da orada. Tek ışık kaynağımız o. Yoksa zaten seri devam etmez. Sen şöyle gel. Gel buraya, gel gel gel. Vallahi ihtiyacım var kardeşim. Abi dilenci değilim bak. <clears throat> Sesim gitti artık, sesim kısıldı.
Dilenci değilim kardeşim, hadi. Lütfen. Okey. Selam kankişto, sen de alalım bir. Geçen bölüm gerçekten heyecanlandım ben ya. Bir meşe ağacı çıksaydı, bir meşe fidanı falan çıksaydı var ya. Allah'ım manyak bir şey olacaktı bu seri. Belki Enderman'ı öldürmeye Enderman ne ya? Ender ejderhasını öldürmeye kadar bile gidebilirdi abi. Ölmezsek. Hala daha gidebilir. Tek ümidim tahta bulmak. Tek. Ya da fidan bulmak. Ki kemiğimiz falan da var. Kemik tozuyla var ya, ben o fidanı var ya nasıl büyütürüm biliyor musunuz mu? Böyle üf. Akıl almaz derecede hızlı büyütürüm ben onu. Ama işte dediğim gibi öncelik yemek ve sonra tahta bulmamız lazım artık. Keşif yapa yapa. Ki mesela şeyde olsak okyanus bu biyomu daha zor diyordum ben abi. Hani okyanus biyomunda veya çöl biyomunda oynamak. Çünkü okyanusta baya her yer su olduğu için boğulma riskim var. Bir sürü mob falan geliyor. Abi burada daha da bir garip oyun. Bu seride. Yani fark ettiğiniz üzere. Şey yani ne bileyim. Çünkü hiç odun yok. Diğerinde en azından şeyden mesela çölde şeyden toplayabiliyorduk. O çubuklar falan var. Ne o? Yerde biten ölü bitkiler var. Onları vurunca birkaç çubuk veriyor. Zaten her yerde köy şey falan var. Köylerden de crafting table bulabiliyorduk. Gayet güzel, temiz oynayabiliyorduk oyunu. Ama bunda ne bir çubuk var ne bir köy var. Hiçbir şey yok. Ağaç zaten yok. Şu mağaralara gireceğim abi yine, yapacak bir şey yok. 26 tane yemeğimiz var. Fena değil ama yine yetmez. Ki ben yine bir dolaşacağım abi. Yine o ümitle, tahta bulma ümidiyle. Ne oldu lan, XP mi geldi? Neyse biraz dolaşalım. En azından şöyle düşünüyorum. Mob yok abi. Mob spawn olmuyor. Çok garip bir şekilde. Şöyle bir git bakalım. Burası Raven mı? Yine. Aynen öyle. Burası yine bir... Yemin ediyorum buldum. Vallahi billahi buldum abi. Abi bulduk. Burası. Ki şu spawner var, onu kırmamız lazım yoksa ölürüz. Abi bulduk. Yemin ediyorum bulduk. Allah ölme. Düşüyordum. Bir dakika heyecanlanma, dur. Dur dur dur. F3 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 F3. Abi F3 alın şeyleri, koordinatları. 553'e 1030. Abi aldık. 553'e 1030 aldık abi. Bir saniye. Çık buradan. Çık, bir dakika çıkma. Çık ya da bir saniye.
Bir saniye, ne yapacağız? Çok heyecanlandım. Gerçekten yemin ediyorum çok heyecanlandım abi. Abi aşağı inmemiz lazım. Ama spawner'ın uzağından inmemiz lazım. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya bir atla. Şurada spawner var ya, biz şuraya atlasak, şuradan şuradakileri alsak olur mu? Olur abi bence. Kendimizi toprağımız var mı? Toprağımız yok. Toprak toplayalım bir saniye. Oh, düşme. Şuradan toprak toplayacağım. Bir saniye. Şurada bir toprak görmüştüm. Toprak, toprak, toprak. Sen gel. Heh. Şu toprakları toplayayım. Zehirlemeden örümcekler bizi. Kendimizi kapatır ve oradan birkaç tahta alırız. Çubuk falan alırız işte. Bir şeyler yaparız. Dur, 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 dur. Yapacağız abi, bir saniye. Ay çok heyecanlandım lan. Ölüyorum şu an heyecandan. Lan düşme sakın. Tamam dur, sakin. Sakin ol kankam. Şunları al. Sanırım yeterli bu kadar. Abi dur, sakin. Sakin kalmam lazım. Sakin kalmam lazım. Bir saniye. Sakin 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 sakin. Şuradan. Çünkü bunun yakınına yaklaşınca bu direkt spawn edecek. Farkındayım onun. O yüzden şöyle atlayıp şu tarafa doğru gitmeyi deneyeceğim. İşte bu. Bak spawn oldu. Kankam sal lütfen, sal. Sal sal sal. Gözünü seveyim sal. Sal artık. Sal kankam. Salmıyor beni. Salmıyor beni. Sal kankam. Oğlum <laughs> sal. Gideceğim şu tarafa gideceğim artık. La bir git, bırak lan beni. Yemek ye, yemek ye lütfen. Koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Ay tamam. Burası fena değil, bir saniye. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Örümcek var tepemde. Farkındayım. Tamam. Oley be, oley be. Topla. Topla topla topla. İşte bu, tahta bulduk ulan. Yemin ediyorum şu an duygularımı anlatamam size abi. Gerçekten böyle bilmiyorum, çok garip bir duygu içerisindeyim. 4 tane. Hemen crafting table yap. Abi çok iyi. Bir saniye, kır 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 kır. Kır lütfen, hızlı. Abi 2. <clears throat> Onunla çubuk yapacağız. 3 tane daha şundan alsak. Tahtadan. Abi çok heyecanlandım. Anlatılmaz derecede heyecanlandım. Bu kadar oynayıp oynayıp da buraya gelmek bilmiyorum. Beni gerçekten heyecanlandırdı. Şundan şey yap. Bırak yayı, oltayı. Bana şey ver. Kazma ver kankam. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Şimdi şuradan kazmadan. İşte bu be artık be. İşte bu ya. Ver abi, fırın ver önce. Fırın ver.
Önce fırın ve kazma falan yapacağım. 8, 9, 10, 11 tane yapsam. Hatta 12, 13 olsun ve 14. Şimdi dur, sakin ol. Şuradan bir fırın yap. Öncelikle yemekleri pişirmek lazım. Neyi neyle pişirebiliriz? Tahtamız da yok. Bir saniye. Demir var. Demir bir saniye, demir var. Demirle pişiririz bir saniye. Demirle nasıl pişireceğimizi de göstereceğim şimdi size. Şöyle gel. Şuradan şunu kaz. 3 tane ver bana. 1, 2, 3. Gayet güzel. Şuradan gelmişken 2 tane odun alacağım. Şurada da spawner var fark ettiğiniz üzere. Topla abi kanka, şunu topla kankam. 2 tane inşallah pişirir. Ben en azından risk almayayım. 3 tane alayım şuradan. Tamam, devam et. Nerede bizim yer? Şurada. Abi gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi 3 demir at ve tahtaları at. Arkadaşlar 10 dakika olmuş. Videoyu burada noktalıyorum yine. Bir dahaki bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Abi gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım, görüşürüz.